İyi akşamlar dostlar. Orta vadeli yükselebilecek hisselerden ilki Adesse Gayrimenkul. Adesse'de arkadaşlar iki tane çanak var. Şimdi bakın iki tane çanağın özelliğini hemen söyleyelim. İlk çanağın arkadaşlar sol tarafına baktığımız zaman üç nokta on yedi çanağın sol tarafı arkadaşlar. Diğer çanağımıza baktığımız zaman çanağın sol tarafı on bir nokta yirmi beş arkadaşlar. Bir defa iki çanağın özelliğine ikisi de baktığımız zaman sağ tarafa doğru bir hacim artışı var. Büyük çanak olarak düşünürsek bunu arkadaşlar sağa doğru hacim artışı ikisini de kapsayacak. Yani hedeflediği bölgeler aslında şöyle, çok olayı uzatmayalım. Ee, bizim baktığımız dört tane parametre var. Bir tanesi çanak arkadaşlar. İster şöyle büyük bir çanak olarak bakın, hemen bunu da hızlıca çizelim. Elimizin altında bulunsun en azından. Bir tanesi arkadaşlar şöyle bir çanak diye düşünebileceğimiz bir bölge. Şöyle daha da rahat. Şöyle aşağı doğru çektiğimiz zaman bir tanesi arkadaşlar şöyle geniş bir çanak diye düşünebilirsiniz. Bunu biraz daha kalınlaştıralım ve kırmızı yapalım. Elimizin altında bulunsun. Bir tanesi çanağımız bu diyelim. Bu bir. İkinci çanak olarak da arkadaşlar şöyle bir düşünce tarzı olabilir. Şöyle yeşil çanak diye düşünebilirsiniz hemen. Şu şekilde dip. Bunların rengini arkadaşlar biraz daha ne yapalım? Siyah mı? Yeşil yapalım. Bakın mavi yapalım. Bakın birisi mavi çanağımız var. Birisi de kırmızı çanağımız var. Hedeflediği bölge olarak baktığımız zaman arkadaşlar şimdi çanak olarak baktığımız zaman büyük çanak olarak on yedi, çanağın sol tarafı on bir nokta yirmi beş, on yedi ve yirmi sekiz değerleri ki mevcut duruma göre yirmi sekiz düşünürsek on dört kattan fazla bir potansiyel var. Ha dersen kardeşim konuşma. Kısaya bakalım, küçüğe bakalım arkadaşlar. Küçüğün sadece şu iki nokta altmış bir en olası hedef olarak karşımıza çıkan yedi nokta yirmi dokuza göre yaklaşık olarak dört kat potansiyel var. Şimdi bizim aramız neydi? Bir çanak. İkincisi potansiyeller az önce söyledik. Üçüncü sağa doğru fiyat artışı. Evet, sağa doğru bir fiyat artışı oluşmuş, oluşmaya başlamış ki şöyle baktığımız zaman burada da artık oluşmaya başlamış gibi gözüküyor büyük çanak olarak. Ve dördüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir hacim artışı. Bu hacmi iki tarafında büyük çanağında sağa doğru hacim olarak düşünebilirsiniz. Küçük çanağında sağa doğru hacim olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani Ades'te baktığımız zaman büyük çanağa göre on dört kat, küçük çanağa göre yaklaşık dört kata yakın bir potansiyel içeriyor. Hemen diğer bir hissemize bakalım arkadaşlar. Metro. Metro'da durum nedir? Metro arkadaşlar bu benim çok geçmişte alıp sattığım hisselerden bir tanesi, oldukça iyi para, paralar da kazandım zaten. Biraz daha baktığımız zaman arkadaşlar şöyle. Şimdi hissenin şu andaki mevcut sol taraftaki potansiyeli iki nokta kırk yedi arkadaşlar. Şurası olarak görebilirsiniz sol taraftan. Şimdi iki nokta kırk yedi ama e, mevcut durum kaç? iki nokta on dört. Yaklaşık yüzde yirmi bir potan-, yüzde yirmi gibi bir potansiyeli var. Peki yukarıya baktığımız zaman arkadaşlar en olası bölgesine baktığımız zaman dört nokta doksan yedi, yani mevcut potansiyele göre iki nokta on dört çarpı iki buçuk gibi bir e, durum karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bizim de aradığımız dört özellikten bir tanesi çanak. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar potansiyel ki e, iki buçuk kata yakın potansiyel var. Üçüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir fiyat artışı. Dördüncüsü de sağa doğru bir hacim artışı. Hepsi de var gözüküyor şu aşamada. Ve diğer hissemize baktığımız zaman arkadaşlar Kent. Kent'te arkadaşlar bir büyük bir küçük çanak var.
Şimdi onu gösterelim. Şimdi bakın arkadaşlar şu Bollinger'i yok ettikten sonra daha rahat bakabiliriz. Bakın arkadaşlar şurada büyük çanak olarak baktığımız şu küçük çanağımız. Küçük çanağımızın hedefi en olası hedef dört yüz beş. Mevcut duruma göre yaklaşık olarak arkadaşlar bir buçuk ile iki kat arasında potansiyel var. İkinci durum olarak baktığımız zaman da arkadaşlar bakın şu solda Fibonacci'yi alabilirsek evet. Şu duruma göre baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor. İkinci durumda arkadaşlar hedeflediği bölge çanak için beş yüz seksen dört, diğer iki nokta altmış birde en olası hedef. Bu da arkadaşlar bin iki yüz doksan sekiz, yani yaklaşık olarak beş kata yakın bir potansiyel var gözüküyor büyük çanağa göre. Küçük çanağa göre baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık olarak da iki bir buçuk kat potansiyel var gözüküyor. Şimdi bizim aradığımız neydi? Bir çanak oluşuyor mu? Oluşmak üzere gibi davranıyor. İkincisi arkadaşlar potansiyelleri saydık. Üçüncüsü arkadaşlar bakın sağa doğru dip noktasından itibaren şu bölgeden itibaren dip noktasının burası olduğunu düşünürsek ve hatta şuradan düşünebilirsek arkadaşlar iki tane düşünebilirsiniz. Bakın şu bölgeye dip noktası ise hacim düşük. Bu bölge dip noktası burası da hacim düşük. İki farklı çanak için. İkisinin arkadaşlar sağ tarafa doğru hacim yığıntısı oluşmaya başlamış sol taraflara göre. Bu da bizim için arkadaşlar dördüncü aradığımız özellik. Zaten üçüncüyle söylemiştik. Sağa doğru bir fiyat artışı diyelim. Ve gelin diğer bir hissemiz arkadaşlar Kent'ten sonra Kervan. Kervan'da arkadaşlar benim çok alıp sattığım hisselerden bir tanesi. Gayet de güzel zaten. Şimdi şöyle baktığım zaman Kervan'da arkadaşlar yine mevcut durumda potansiyeli var mı? Var. Neye göre arkadaşlar? Şuradaki tepe noktası. Bakın şurada görebileceğiniz tepe noktası. Fiyat iki nokta kırk iki. Mevcut durum kaç? bir nokta on üç. Peki çanağın sol tarafına göre gayet güzel potansiyel var ama bizim esas aradığımız Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi. beş nokta altmış sekiz arkadaşlar. bir nokta on üçün yaklaşık beş katı arkadaşlar bir potansiyeli var gözüküyor. Bu ikincisiydi. Birincisi çanak, ikincisi potansiyel. Üçüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir yükseliş var mı? Evet, sağa doğru bir yükseliş var. Bu da bizim için arkadaşlar fiyat artışı anlamında olumlu. Üçüncüsünü bu söyledikten sonra dördüncüsü arkadaşlar sağa doğru bir hacim artışı oluşmaya başlamış. Bu da bizim için arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkan bir durum. O zaman ise arkadaşlar e, kervanda dörtte dört tutturan bir hisse gibi gözüküyor. Tabi düzeltme yapabilir mi? Daha da aşağı düzeltme yapabilir ama orta vade dediğim için arkadaşlar kısa vade benim için şu aşamada önemli değil. Baktığımız zaman arkadaşlar hemen diğerimize Tetemat Gıda Sanayi. Şimdi Tetemat'ta da büyük ve küçük çanak muhabbeti var arkadaşlar da. Şöyle yapalım bakın. Büyük çanak olarak baktığımız zaman ilk önce küçüğe bakalım. Ee, küçük çanağın arkadaşlar olası hedefi iki nokta altmış bir Fibonacci seviyesi için bin altmış dokuz, yaklaşık dört kata yakın bir üç buçuk kat gibi potansiyeli var arkadaşlar. Peki büyük çanağa baktığımız zaman arkadaşlar iki bin beş yüz otuz beş, mevcut fiyata göre arkadaşlar yaklaşık on kata dokuz kata yakın bir potansiyel var gözüküyor. Biz ne arıyorduk? Çanak arıyorduk bir. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar Fibonacci seviyesi, çanağı oluşturan Fibonacci seviyesine bakıyorduk. Üçüncüsüne baktığımız zaman sağa doğru bir fiyat artışımız var mı? Evet, sağa doğru bir fiyat artışımız var arkadaşlar. Şöyle büyük çanak içinde konuşalım. Sağa doğru bir artış var. Dördüncüsü arkadaşlar hacim var gözüküyor.
Bunlardan dördünü bir araya getirirsek arkadaşlar helva yapma ihtimalimiz var. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu orta vadeli üzerine basa basa söylüyorum. Tanıttığım hisseler arkadaşlar orta vadeli, yani bir yıla kadar getirisi olma ihtimali fazla olan hisseler bunlar. Kısa vadeli değil arkadaşlar. Alım için kendi düzeltme seviyelerinde bekleyebilirsiniz. Yani bu da sizin için tercih edilebilecek seviyedir diye düşünüyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.